Teşekkürler hocam.
Rica ederim. Ümitköy Köprüsü'nün orada mı?
Evet hocam.
Çünkü Eskişehir yolundan Başkent Üniversitesi'ne doğru gideceğim.
Ya hocam ben ha, tamam biz metro inelim daha iyi olur ya.
Tamam olur. Tamam Ümitköy.
Nereye gideceksiniz hocam? Duyamadım.
Başkent Üniversitesi'nin önüne doğru gideceğim.
Başkent Üniversitesi. Ne taraftaydı tam olarak?
Sol.
Eskişehir yolu.
Sağ.
Metroda ineyim hocam o zaman.
Tamam.
Benim ilgi alanım.
Hacettepe'ye uygun.
Hı hı.
<laughs>
Hacettepe'de böyle o problem çözülmedi. Sistem
Ama o kültür ya Hacettepe.
İşte şey vardı.
ODTÜ'de de var biraz.
Belediyede şey bir ara projesi vardı buraya. Tramvay hattı koymak gibi.
He.
Raylı sistem koymak gibi de.
Hangi bölümdesin?
Türk Halk Bilimi.
Aa ne güzel.
Ama Türk Halk Bilimi bölümünde.
Siz ne okuyorsunuz?
Ben kimya okuyorum hocam.
Sıkıntı var mı hocam?
Ben de Türk Halk Bilimi hocam.
Yok. Bitirme ödevi gibi bir şey mi yoksa? Proje mi?
Proje değil yani dersimi seçmeli bir ders benim aldığım ya.
Ha, dersin bir şey.
Aha. Böyle video çekeceğim.
Güzel Sanatlar Fakültesi'nde bazen film, mesela benim de aldığım şeyde film çektiriyor hoca. Kısa film çektiriyor. Böyle değişik değişik dersler var.
Ama halk biliminden de uzak değil yani toplumsal bir olgu.
Evet.
Tabii tabii kesinlikle.
Evet.
Hani bireylerin birbiriyle interaction'ları diyelim. Onun yani Türk halk bilimine de İngilizce şeyle kelimeyle girişmek kötü oldu ama şey yani onların birbiriyle iletişimini yorumlayan bir çalışma çok uygun aslında yani şeye.
Etkileşimler.
Senin ana çalışma konuna.
Katılıyorum size.
Yaptın mı hiç şey yurt dışında veya yurt içinde tatil için falan böyle şey otostop?
Ben otostopla aşağı yukarı 100 bin kilometre yol yaptım.
O süpermiş. Türkiye içi mi yurt dışı mı?
Türkiye içinde.
Ha,
Yani 40 tane vilayet ayak basmışım var.
inanılmaz çok iyi ya.
Bir de Gürcistan'a gitmiştik arkadaşlarımla otostopla.
Harika.
Maşallah.
Ne büyük anılar birikmiştir. Aynen.
Öyle oldu.
Hindistan'a kadar giden var.
Dünyayı gezen var.
Evet.
Benim en büyük hayalim o. Otostopla dünya turu.
Mesela ben mesela güvenemem. Ben hatta şu bla bla kar var ya uygulaması. İnsanlar mesela İstanbul'a gidiyor, arabasını alıyor, para alıyor falan.
Ha, aynen.
Ben ona bile güvenemiyorum.
Biz ona karşıyız hocam ya.
Hmm,
O metalaştırıyor insanı.
evet.
Aynen. O otobüs bileti niyetine geçiyor.
Ya ben de çok şey bulmadım. Orada etik olmayan şeyler de oluyor.
Evet.
Yani ama işte şey, bu ekonomik koşullar ve çevre koşulları böyle devam ederse insanlar mecburen araba paylaşımı falan yapmak zorunda kalacak
Yo tabii canım, aynen öyle.
Evet.
yani.
Tabii benzin 7 liranın üstünde.
Aynen. Şimdi İstanbul'a giderken aslında araba paylaşımı büyük nimet.
Çok tabii tabii.
Yani insanlar boş gitmek istemiyor. Arkada 4 kol mesela 3 koltuğu var.
Ya o aslında şey de iyi.
Tabii canım.
Çevreyi de koruyan bir şey.
Çevreyi çok koruyanmış aslında. Metroda indiriyorum.
Evet hocam.
Tamam hocam. Bize karşıya geçelim.
Ümitköy'e gitmeyeceğiz.
Türkiye'den daha zor
Ümitköy'e doğru gideceğim ben sola doğru.
Tamam.
Eskişehir yoluna çıkacağım.
Ümitköy'ün metrosunda inebiliriz biz.
Okey.
Daha iyi olur. Hadi. Nerelisiniz hocam?
Erzurum. Siz?
Karabüklüyüm ben.
Ben de Samsun'um.
Karabük'e çok Karabük'ü iyi biliyorum.
Gerçekten mi?
Benim rahmetli babam Amasra'yı çok severdi. İyi günler.
Teşekkürler hocam.
İyi günler hocam.
Ödevde başarılar.
Sağ olun.
Amasra'yı çok severdi. O yüzden o da oralarda da zamanında görev yapmış. Öğretmenlik.
Ha.
Karabük'teki işçilerin hikayelerini, ondan sonra oradaki demir çelik fabrikasının işte Sovyet yardımıyla kurulmasına dair hikayeleri falan iyi bilirim yani. İçinden de geçmişliğim var birkaç kez.
Hmm.
Bunu babanız mı yapıyor böyle bir çalışma?
Araştırıyordu, çok seviyordu.
Araştırıyordum. Çok güzel ya.
Yıllar önce Bolu'da öğretmenlik yaparken geliyor.
Aa.
O zaman Türkiye'de Bodrum falan hiç yokken ortalıkta Amasra Türkiye'nin ilk pilot turizm bölgesi. Kusura bakmayın, bir telefon aç.
Evet,
Alo.
Alo hacı, geldim ben.
Ha, gel, ben de bir 5 dakikaya oradayım. Yeşil Park 2 konutları var. Hayal Park değil de Yeşil Park 2.
Evet.
Oraya gir, A bloğun önüne çek. Geliyorum ben de şimdi 5 dakikaya.
Tamam. Gideceğimiz yer orada mı? Restoran.
Ha, bizim ev, bizim ev. Restoran değil ya. Annem yemeğe çağırdı. Sana sürpriz yaptım.
Ya yapma ya. Zahmet vermeseydik abi hiç ya.
Yok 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 yok, hadi görüşürüz.
Abi oğlum ben şimdi eli boş gelmeyi hiç sevmem öyle şey ama ya Kemal.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Geliyorum ben.
Neyse iyi, hadi bay bay.
Hadi, hadi bay bay.
Burayı yeni yaptılar değil mi? Buraya
Bu yolu yeni yaptılar. İşte Amasra o dönem şey, pilot turizm bölgesi. Tabii Bodrum falan alıyor yürüyor da Amasra aynı kalıyor. Ondan sonra o dönem Amasra'yı keşfedince o bölgedeki Bolu bölgesindeki ve Amasra bölgesindeki bütün yerleri geziyor babam öğretmenken.
Ne öğretmeniydi?
Edebiyat.
Ya.
Ha.
Tamam bizim
Meslektaş.
Aha.
alanla bir bayağı şey yapmış yani katkıda bulunmuş.
Aynen aynen. Bizim şimdi evde babamın hep kitapları var. Ahıska folkloru, işte Türk halk müziği şeyleri, Türk halk kültürü kitapları falan. Hep folklor kitapları falan var.
Baba. Aa, Babanızın ismi ne hocam?
Tuncan Aktaş, Erzurum'da avukat da aynı zamanda.
Ya,
Hem öğretmen hem avukattı.
ya bayağı halk bilimci gibi saha çalışması yapmış hocam o zaman.
Tabii aynen.
Tabii mükemmel bir halk bilimciydi ben.
Aynen. Siyaset falan da yaptı. İşte hepsinin birleşimi. Çok şey zaten eğitim enstitülüydü. O yüzden bu klasik üniversitelerden çıkmadığı için şeyi seviyordu yani. Dokuyu, sosyal dokuya dokunmayı seviyordu.
Tabii. Ya bir de böyle bir o alana girdiğiniz zaman ister istemez her insanda böyle bir şey bulduğunuz zaman hemen bir derleme çalışması. Böyle insanın içinde kaynaklanıyor. Burada bir bulgu bu, bir şey gördüm.
Evet evet.
Bunu derleyeyim bir
Doğru.
etkileşim görüyor insanlar. Bir folklor gördüğü zaman insanlar hemen derleyesi geliyor.
Mesela Erzurum'daki Ermeni yapılarını hepsini bilirdi. Ben bir ödev yapmıştım üniversitedeyken. Babamla beraber şehri yürüyerek yaptık. Mesela şehirdeki bütün Ermeni yapılarına gittik. Fotoğraflarını çektim, hikayelerini anlattı.
Çok iyi ya.
O dönem araştırmış onları.
Çok iyi.
Nerede ne var diye. Bir dönem çünkü yaşıyorlarmış Erzurum'da yani.
Tabii.
Şimdi metronun oradaki köprüde şey yapacağım size.
Aynen. Olur hocam. Hemen metronun üstünden geçeriz, köprünün üstünden.
Aha. Şurasıydı herhalde yanlış hatırlamıyorsam.
Hocam.
Ha, şurada merdiven var.
O, tamam hocam. Çok teşekkürler size de.
İyi günler.
Çok teşekkürler hocam. İyi günler.
Görüşmek üzere.